Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuz bir airdrop videosu. Biliyorsunuz airdroplar bir tane form var, o formu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri var. O sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz sevgili dostlar. Onun karşılığında çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişte size çıkarsa da ne yapıyorsunuz? Bedava token sahibi oluyorsunuz sevgili dostlar. Yine bizim kanalımızda düzenli olarak her pazartesiden pazartesiye çekilişlerimiz var. Bu çekilişlerimizde ne sevgili dostlar?
Yılın ilk analiz video.
Her pazartesiden pazartesiye bir video yayınlıyoruz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Altına bir tane yorum bırakıyorsunuz. O yorumu da ne yapıyoruz? Biz her pazartesi günü canlı yayında 21.45'teki canlı yayında çekiliş yapıyoruz. Kazananları canlı yayında açıklayıp tekrar böyle videonun altında yazıyoruz sevgili dostlar. Dediğim gibi bu haftanın videosu bu. Önümüzdeki pazartesi saat 21.45'e kadar katılım yapabilirsiniz sevgili dostlar. Yine tüm paylaşımlarımızı Para Havadis adlı Telegram grubunda yapıyoruz burada. Burada grafik analizleri, ön satışlar, airdroplar ve düzenli şekilde aklımızın yettiği kadarıyla sorularınıza cevap veriyoruz. Yine Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var sevgili dostlar. Orada da günlük analizleri düzenli bir şekilde grafik halinde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bunları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Dediğimiz gibi bu ön satışlar ve airdroplar süre sınırlı olduğundan dolayı bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Evet. İstiyorsanız şimdi projeye geçelim. Proje Cross The Ages adlı bir NFT projesi. Bir Metaverse projesi, daha yeni bir proje. Henüz bildiğim kadarıyla, incelediğim kadarıyla bir lansmanı yok. Bir oyunun bir demosu da yok. Burada NFT kartları üzerinden oynayabileceğiniz bir kart savaş oyunu gibi duruyor. Tabii ben detaylı bakamadım ama yine de sosyal medya linklerini aşağıya veririm size. Oradan bakarsınız. Bir sponsorlu video değil. Sadece dediğim gibi airdrop videosu olduğu için böyle bir proje var. Bedava da airdrop dağıtıyorlar. Bu fırsatları kaçırmayın diye ne yapıyoruz? Videoyu çekmiş olalım. Böyle karakterler var, NFT kartları bu şekilde. Bunların ne yapıyorsunuz? Pazarından alım satımlarını yapıyorsunuz. Oynadıkça da Play to Earn projesi zaten. Oyunu şöyle karakterler var. O karakterlerle ilgili ne yapıyorsunuz? Kazanımlar sağlıyorsunuz.
Şöyle çok bir şey var mı diye bakıyorum aslında. Yani şöyle haritalar var. Bir de web sitesi biraz yavaş çalışıyor. O yüzden böyle dediğim gibi siz detaylı bir şekilde incelersiniz sevgili dostlar. Yani ben az size projeyi anlatmaya çalışacağım ama maalesef hem web sitesinin ağır çalışmasından dolayı hem de dediğim gibi henüz daha elle tutulur bir şey olmadığından dolayı burada çok anlatacak bir şey yok. İşte şöyle 3 tane evren varmış burada. O 3 tane evrende ne yapıyor musunuz? Savaşa mavaşa giriyor musunuz? Ya bakmak lazım projeye. Detaylarını dediğim gibi sosyal medya hesaplarından ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Şöyle bir Twitter adresi var. Bu Twitter adresinde ne yapabilirsiniz? Buradan takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. Şimdi gelelim airdrop'a nasıl katılacağız? Standart olarak isim, soyisim ve mail adresine ihtiyacımız var. Ve bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. BS BEP20 ve ERC20 yazmış. Onun için bizim iş MetaMask cüzdanımız işimizi görür sevgili dostlar. Şöyle tıklayalım. Buraya yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra continue diyoruz sevgili dostlar. Belli sosyal medya görevleri var. O sosyal medya görevlerini ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz. Standart işte Twitter adresini takip et, yok retweet yap, Discord'a dahil ol gibi basit görevler. İstiyorsanız başlayalım hemen. Tekrar şöyle takip yapıyoruz. Takip yaptıktan sonra continue diyoruz. Burada Cross The Ages adlı bir tweet'i var. Şöyle tekrar tweet yapalım. Retweet yapalım. Burada bakın airdrop'un şeyini paylaşmış, linkini. Bu sayfa kalsın. Buradan size anlatım yapacağım. Evet, join the Telegram group. Telegram grubuna dahil olmamız lazım. Telegram grubuna dahil olmadan önce şuradan join now diyeceğiz. Telegram grubuna dahil olacağız. Daha sonra kullanıcı ismi yazıp ileri diyeceğiz. Evet, join the group diyeceğiz. Paylaşıma 3 tane beğenin ve 3 tane arkadaşınızı etiketleyin diyor sevgili dostlar. Şöyle beğeneceğiz. Altına da 3 tane arkadaşımızı etiketleyeceğiz. Artık size kalmış kim etiketlerseniz. Pontus'u etiketleyelim biz. Çok pardon. Nereye gitti? Heh. Evet, 3 tane arkadaşımızı etiketledik. Evet, görevimiz bitti. Buraya da aynı şekilde Para Havadis yazacağız.
Evet, belli görevler var. O görevleri de yapmak istiyorsanız daha çok puan toplayabilirsiniz. İşte burada belli sorular soruyor. O sorulara cevap verebilirsiniz sevgili dostlar. Burada çeşitli başka duyurular var. Onlara da bakabilirsiniz. Twitter adresini, Instagram adresinde paylaşımlar bulunabilirsiniz. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok puan verir sevgili dostlar. Ben 22 puan topladım. Siz daha çok toplayabilirsiniz. 29 gün içinde bu proje bitecek. 29 gün sonra şu şekilde yayınladıkları şekilde duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Kazananlara duyuru şeklinde yayınlayacaklar. Bir liste veya Excel tablosu halinde yayınlarlar sevgili dostlar. Sizin ya cüzdan numaranızı ya da işte sosyal medya hesaplarınızdan birini yazarlar. Ona göre oradan kazanıp kazanmadığınızı anlarsınız. Size Telegram grubuna özel mesaj atıp sizi başka Telegram grubu, bu projenin çakma Telegram grubu hesaplarına ekleyip kazandığınız diyenler varsa onlara kanmayın sevgili dostlar. Kimse sizin isminizi özel söyleyerek veya size özel mesaj atarak kazandın demez. Bunların hepsi sahtekardır sevgili dostlar. Bunları unutmayalım. Bir başka proje tanıtımında, airdrop tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı için nokta dahi olsa yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın sevgili dostlar.